Merhabalar. Bugün bisiklet ergonomisine değineceğiz. Bike fitting nasıl oluyor? Yol bisikletinde tabii ben yol bisikletçisiyim ve bu konu hakkında bilgi vereceğim. Bike fitting, geometri, kadro seçimi ve bisiklet alırken en başta neleri kontrol etmemiz gerekiyor? Bu iki videoluk olmasını planladığım seride ilk videoyu şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle videoda nelerden bahsedeceğim? Kendi bisikletimden bahsedeceğim. Kadro boyunu neye göre seçtim onu söyleyeceğim. Önceki bisikletlerde durum nasıldı ondan bahsedeceğim. Kendi boyumdan ve kendi ölçümden bahsedeceğim ve buna göre uygun kadroyu nasıl seçtiğimi anlatmaya çalışacağım. Ve uygun kadro nasıl seçilir? Aslında videonun özeti bu. İki videoluk bir seri düşünüyorum. İyi seyirler dilerim şimdiden. Evet, genel olarak bisiklette arka boru uzunluğu, üst boru uzunluğu gibi değerler kadro boyunun ölçümünü sağlar ve aynı zamanda uzanma mesafesi ve stack üreticilerin kadro boylarını belirlerken kullandıkları bilgiler oluyor. Aynı zamanda arka borunun yerle yaptığı açı ve alın borusunun yerle yaptığı açı, bu açılarda aynı şekilde kullanılan kadro boyunu belirlerken kullanılan ölçümler oluyor. Ben hangi sistemi uyguluyorum? Ben üst boru uzunluğu, efektif üst boru uzunluğuna göre kadro boyu seçimini öneriyorum ve bunu uyguluyorum. 178 cm, bacak arası boyum 82,5 cm. Benim kadro boyum bütün ölçüm tablolarında medium çıkıyor. Genelde bir Canyon'da small çıkıyor. Çünkü onlar reach, yani uzanma mesafesine göre, ölçüm sistemine göre kadrolarını üretiyorlar. Şimdi bu bisiklette demeden önce önceki kadrolarda 54-55 kullandım. Bu bisikletin boyu ise 53,5 santim. Yani bana göre aslında bir boy küçük kadro. Fakat ben niye küçük kadro seçtim? Hani sizin bunu böyle mi yapmanız yoksa yapmamanız mı gerekiyor? Yani kendi boyunuza ideal olanı mı almanız gerekiyor yoksa small, yani bir boy küçüğünü mü? Kendi boyunuza ideal olanın bir boy küçüğünü mü almanız daha iyi oluyor? Bunun üzerinde duracağım. Ben önceki kadrolarda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet memnundum. Fakat son araştırmalarımla küçük kadrolarda kadronun bir miktar daha hafiflemesi, bir miktar daha boru uzunlukları azaldığı için rigidliğinin marjinal tabi değerler bunlar artması ve ayrıca seri borusunu çıkık kullanmayı sevdiğim için Ve biraz daha aerodinamik bir pozisyon, bisiklette daha bir aerodinamik pozisyon elde edebilmek için küçük kadroya geçiş yaptım. Ama aerodinamik pozisyonu siz büyük kadroda da, yani size ideal kadroda da sağlayabilirsiniz. O çok önemli bir mesele değil. Ama boru kısalığı ve kadronun hafiflemesi gerçeğini büyük kadroda yakalayamazsınız. Yani ben önceki kullandığım Giant Propel bisikletim medium kadroyken Giant TCR kadro, small kadro. Giant Propel ile Giant T kullandığım bisikletin ama efektif geometri özellikleri aynı. Efektif olarak ben bunu kendime Propel'deki fitting haline getirdim. Ben bunu uygularken de efektif üst boru uzunluğunu ve efektif uzanma mesafesini dikkate aldım. Şimdi arka boru uzunluğu dediğimiz şey orta göbek merkezinden sele borusunun tepesine kadar olan mesafe, merkezden tepeye kadar ölçüm. Bunu birçok kişi kullanıyor ve arka boruya göre kadro boyu seçmeye çalışıyor ama bu yanlış bir seçimdir. Çünkü günümüzde sadece klasik geometrili bisikletler yoktur. Giant TC'nin ürettiği gibi kompakt, full kompakt bisikletler ve yarı kompakt bisikletler olmak üzere 2-3 tane daha çeşit vardır. Bu yüzden artık sadece arka boruya göre, arka borunun ölçümüne göre kadro boyu belirlemek çok hafif kalır. Örneğin bu bisiklet total compact bir bisiklet, yani tamamen kompakt bir bisiklet ve arka boru uzunluğu 45 santim falan bunun. Yani bu ne demek oluyor? Bayağı küçük olması gerekiyor yani, ama ben 178 santimetreyim ve ben bu bisikleti kullanıyorum. Bana uygun hale geliyor. Neden? Çünkü asıl mesele arka boru uzunluğu değil. Çünkü arka boru uzunluğu sadece geleneksel geometriyi, traditional geometriyi kullanan, yol bisikleti geometrisini kullanan markalarda kullanılabilir. Mesela örneğin eski çelik bisikletlerde, Cannondale markasının eski bisikletlerinde, Super Six'lerde, Scott Speedster, Scott Addict bu gibi bisikletlerde, eski kadrolarda yani ve yine bazı aero kadrolarda, yani kompakt olarak dizayn edilmemiş bisikletlerde geleneksel geometri ile seçim yapılabilir. Yani arka boru uzunluğuna göre seçim yapılabilir. Fakat yeni nesilde yarı kompakt ve TCR gibi, benim bisikletim gibi full kompakt bisikletler de bu ölçüm sistemi çöpe gider ve tamamen sizi yanıltır. O zaman tüm bisikletlerde kullanabileceğimiz bir ölçüm sistemine ihtiyacımız var. Peki bu ölçüm sistemi nedir? Bunların birincisi efektif üst boru uzunluğu, yani arka boru merkezinden alın borusu merkezine yatay olarak mesafe, şu uzaklık benim Efektif üst boru uzunluğunu verir. Yani merkezden merkeze yere paralel uzaklık. Bir diğer ölçüm de uzanmadır, reach'tir. Reach de orta göbekten bir dikme çizersiniz yere doğru. Üst boruyla kesiştiği noktadan alın borusunun merkezine göre bir tekrar doğru çizersiniz, dik çizersiniz. Bu mesafe sizin uzanmanız olur ve buna göre de üretim yapan kadro boyunu belirleyen markalar var. Fakat ben bunu kullanmıyorum. Benim kullandığım efektif üst boru uzunluğu ve en basiti ve tüm kadrolarda uygulayabilirsiniz bunu. Arka boru ile ilgili sıkıntı şu. Eğer kullandığınız bisiklet geleneksel geometrideyse, yani arka boru üst boruyla aynı uzunluktaysa yaklaşık, o zaman arka boruya dikkat etmeniz gerekir. Bacak arası boyunuz önemli olacağı için. Sele borusu çok aşağı inemeyebilir çünkü. O yüzden bacak boyunuzun uygun olduğu kadro boyundan başlamanız gerekiyor. Ama bacak boyunuz kurtarıyorsa o zaman direkt benim bahsettiğim efektif üst boru uzunluğuna göre kadro seçimini değerlendirebilirsiniz. Peki nedir bu? Ben normalde 54, 55, yani benim kadro 55 civarında, 178 cm boy, 82,5 bacak arası. Dediğim gibi bacak arasına bakmama gerek yok ama yine de kol uzunlukları, yani kol ve bacak gibi uzuv uzunlukları kadro boyunu belirlemede faydalı olabilmekte. En azından gidon ayarını yaparken bunlarla ilgili düşünmeniz gerekmekte. Şimdi normalde 55 kadro kullanmam gerekiyor. Yani efektif üst boru uzunluğu 55 santim, 54 santim arasında olması gerekiyor. Benim önceki bisikletlerim 54-55 santimde. Bir önceki kadro Giant Propel medium kadroydu. Efektif üst boru uzunluğu 55,5 santimde. Bana uygundu. Fakat hani kadro boyunda daha da titiz davranmaya başlıyorsunuz. Ve ben açıkçası medium kadroda, yani Giant Propel'in sunduğu medium kadroda memnun kalmamıştım. Kadro boyu her ne kadar vücuduma uygun olsa da ben kadronun biraz daha küçülmesini istedim. Bunun iki sebebi vardı. Birincisi, kadro boruları kısaldıkça kadrodaki optimal, yani total rigidlik seviyesi, yani esnemezlik seviyesi bir tık artar. Çok ama marjinaldir bu yani. Bir miktar da hafifler. Yani 50 gram civarında falan hep hafifleme olur bir küçük kadroya geçince. Ben de bu sebepten dolayı küçük kadroya geçtim. Normalde bana ideal olan kadro boyundan 54-55 santimden 53 santime geçtim. 52-53 santime geçtim. Peki ne oldu? 53 santime geçtiğim için o zaman benim efektif uzanma mesafesini korumam gerekiyordu. Benim Giant Propel bisikletimde efektif uzanma mesafem 10 cm boğaz uzunluğuyla birlikte 55,5, 10 santim, 65,5 santim efektif uzanma mesafem vardı gidon merkezine kadar. Gidondan sonra, yani hoodlara kadar olan mesafeyi sonra değerlendireceğim. O yüzden 53,5 bu small kadro bana normal ideal olan kadro boyundan bir boy küçük. Ben bu sayede ne elde ettim? Biraz daha rigid, biraz daha hafif bir kadro. Biraz daha uzun bir sele borusu çıktısı. Bu çıkıntısı bana ne sağlıyor? Biraz daha esneklik sağlıyor ve estetik açıdan daha çok seviyorum. Bunun ötesinde ne yapmam gerekiyordu fitting'i sağlamak için? 10 santim boğaz artık yetmiyordu. O yüzden aradaki mesafeyi kapatabilmek için boğazı 2 santimetre uzun seçtim. Yani 12 santim yaptım. Bu sayede efektif uzanma mesafesi gidonun merkezine kadar 65,5 santimetre oldu. Bu şekilde sağlanmış oldu. Yani dolayısıyla aslında küçük bir kadroda custom fit yapmış oldum. Bunun sonrasında uzuv uzunluğunuza göre, yani kol dirsek mesafenize göre ve bacak uzunluğunuza göre zaten sele borusu uzunluğunu ve fren vites kolu reach mesafesini ayarlamanız gerekiyor. Videoda burada kalacağız. Bir sonraki videoda kadro seçerken veya gerçekten kadronun size uygun olup olmadığı ile ilgili kafanızda oluşacak olan soruları hemen cevaplamanızı sağlayacak 2-3 tane trick göstereceğim. Görüşmek üzere.